Öncelikle kullanılan malzemenin hijyenine çok dikkat etmek lazım. Süresi geçmiş malzemeyi kullanmamak gerekiyor herhangi bir enfeksiyon kapmamak için ya da başkalarıyla ortak makyaj malzemesi kullanmamak gerekli. İkinci önemli konu e, alerji konusu. Şimdi birçok malzeme var, kimisi kaliteli, kimisi kalitesiz, e, kimisi parlak, simli, işte renkler değişik. E, nasıl seçeceğiz? Kişiye göre aslında bu çok değişkenlik gösterebiliyor. E, alerji yapıp yapmayacağını denemeden de bilmek çok mümkün olmuyor açıkçası. Çok kaliteli bir malzeme e, herhangi bir kişide alerji yapabilirken aynı kişide çok ucuz bir malzeme alerji de yapmayabiliyor. O nedenle bunu ancak deneyip yanılarak görebiliyoruz. Sıvı olan e, malzemelerde e, mikrop üreme şansı daha yüksek olabiliyor. O nedenle bunları zamanı geçtikten sonra kullanmamaya gayret etmek, e, mümkünse üçer aylık aralarla makyaj malzemelerini, sıvı makyaj malzemelerini atmak daha doğru olur. Toz makyaj malzemeleri enfeksiyon açısından e, sıvılara göre daha sağlıklıdır. E, yine çok simli olanlarda alerji yapma riski daha yüksektir. Özellikle kontak lens kullanılıyorsa bu simlerin kontak lenslere yapışma ihtimali olabilir. Ee, yine renkleri e, çok canlı renklerde pembe, mavi e, olanlarda yine alerji riskinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Ee, burada önemli olan konulardan bir tanesi de kirpiklerin iç tarafında e, kapaktaki yağ bezlerinin uçları bulunmaktadır. O yüzden kirpiklerin iç tarafına yapılan makyajın bu yağ kanallarının uçlarını tıkama ihtimali var. O yüzden cilt tarafına makyajın yapılması çok daha iyi olmaktadır. Rimeli de sürerken çok kirpik diplerine kadar girilmemesini yine bu kanalların uçlarının tıkanmaması açısından öneriyoruz. Kanal uçları tıkandığı zaman arpacık ve şalazyona yol açabiliyorlar. Ve göze ne kadar yakın makyaj yapılırsa alerji riskini de o kadar fazla artırabiliyor.